Efendim bayramda devletin işlettiği köprü ve otoyollar ücretsiz olacak. Bu bir gelenek zaten biliyorsunuz, ancak uygulama yap işlet devret projelerini kapsamıyor. Ancak vatandaş özel köprü ve otoyollarında ücretsiz olmasını istiyor. Şimdi ayrıntılar için sözü T V yüz muhabiri Serkan Kılıç'a bırakacağız. Kendisi de o paralı yollardan birinde, Ankara-Niğde otoyolunda zaten. Evet Serkan.
Gizem, sen de aktardın müjdeyi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu vermişti. Bir gelenek haline gelmişti Türkiye'de esasında. Bu bayramda köprü ve otoyollar ücretsiz olacak. dokuz Temmuz ve on iki Temmuz tarihleri arasında ancak yap işlet devret modeliyle inşa edilen yollarda bu sistem uygulanmayacak. Zira şirketler bayramda da alacakları ücretlerden vazgeçmedi. Görüyorsunuz şu anda Ankara-Niğde otoyolunu gösteriyor sizlere kameraman arkadaşım Atilla Özay. Normalde bayram öncesi Niğde yönünden gerek e, gerekse Ankara Niğde yönüne oldukça yoğun bir e, ulaşım yolu olduğunu söyleyebiliriz. Ancak e, bu otoyolda, ücretli otoyollarda yoğunluk görece çok çok daha az. Zira e, gerek tırların, e, yüksek tonajlı araçların gerekse gurbetçilerin bu yolu daha çok kullandığını izleyebiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz. Neden böyle söyledik? Yaklaşık üç yüz elli kilometrelik bir yol ve otomobillerden yüz otuz sekiz lira elli kuruş alınıyor. Kamyonet ve otobüslerden yüz elli altı lira alınıyor ve kamyonlardan ise iki yüz doksan bir lira elli kuruş alınıyor bu otoyolu kullanmaları dahilinde. Tabii beklenti vardı. Beklenti neydi? Türkiye'nin yüksek enflasyonla mücadele ettiği ve herkesin de esasında elini taşın altına koyduğu bir dönemde bu otoyolların da en azından bayramda ücretsiz olmasıydı. Bayramda memleketine gidecek olanlar var, ailesini ziyaret edecek olanlar var, öğrenciler var. Ve e, ulaştırma ücretleri zaten e, akaryakıt ücretleri zaten çok çok yüksek ve bununla beraber daha fazla da ücret ödemek istemiyordu, istemiyorlardı en azından bayramda. Ve e, dediğimiz gibi bu bayramda devlete ait köprü ve otoyollarda dokuz köprü ve otoyollarda otoyolda ücret alınmayacak. Yap işlet devret modelindeki buna benzer Ankara Niğde otoyoluna benzer otoyollardansa ücret alınmaya devam edilecek. Devletin yolunda dediğimiz gibi vatandaşlar dokuz ayrı karayolunu ücretsiz olarak kullanılabilecek. Beklenti dediğimiz gibi otoyollardan da, ücretli otoyollardan da ücret alınmaması yönünde. Henüz öyle bir karar çıkmadı. Bayrama ise üç gün var. üç güne bakalım neler olacak diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Efendim Karadeniz'de bulunan beş yüz kırk milyar metreküplük doğal gazla ilgili çalışmalar son sürat devam ediyor. Gazı taşıyacak boruları derin deniz tabanına yerleştirecek gemi liman açıklarına demirledi.
Birer birer hedefler tamamlanıyor. Şimdi sıra borularda. Karadeniz'de bulunan beş yüz kırk milyar metreküp doğalgazın karaya taşıma işlemine geçildi. Karadan yüz yetmiş kilometre açıktaki gazı karaya taşımak için deniz dibine borular yerleştirilecek.
Karadeniz'de bulunan beş yüz kırk milyar metreküp doğalgazı karaya taşıyacak olan boruları serme işlemini yapacak olan Castor on gemisi Filyos Limanı'na ulaştı.
Dev gemi bakım çalışmalarının ardından çalışmalarına başlayacak.